Merhaba arkadaşlar, GameLord kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün eFootball2025 Kaptan Tsubasa şey oynuyoruz, yani haritası, yani maçı oynuyoruz. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Galiba şey yani Kaptan Tsubasa şeyini oynuyoruz modunda. <coughs>
Ah, bugün moraller çok iyi. Etrafta insanın neşesine neşe katacak o kadar çok şey var ki. Ama şimdi dinmek bilmeyen umutların zorluklar karşısında galip gelme zamanı.
Arkadaşlar şimdi başlıyorum maça. Bu videonun başlığı da eFootball 2025'te Kaptan Tsubasa modunda maç yaptım olacak.
Şimdi taraftarların gururla göğüs kabartma zamanı.
Bence bunun ikincisi de gelebilir.
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimizle, hissettiklerimizle büyük bir maç olacak.
Dediğim gibi bunun ikincisi gelebilir arkadaşlar.
Bitirebilir mi?
Lamine Yamal.
Arkası gelecek mi?
Hayır ya, Lamine Yamal atamadı arkadaşlar.
Çabasının karşılığını aldı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
<coughs> Arkadaşlar
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
sesim kötü geliyorsa biraz hastayım.
Ve top kontrolden çıkıyor.
Lamine Yamal top at, yani gol atmaya gidecek. Top atmaya diyecektim de yani gol de.
Bitirebilecek mi?
Heyecandan konuşamadım arkadaşlar.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Şimdi korner kullanıyoruz.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Messi.
Ve şut şansı. Evet, topu kim alacak?
Hadi orta aç.
Müthiş mücadele. Kafa geliyor.
Hayır ya, dışarı arkadaşlar.
Tehlike şimdilik geçti.
Ya kurtarmış rakipten bir tane oyuncu. Yani arkadaşlar sizin için hasta hasta video çekiyorum.
Nefis bir müdahale.
Aa, voley oluyordu arkadaşlar, yani voleyle gol atıyordu. Bence arkadaşlar eFootball 2025 daha iyi futbol oyunlarından.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Bir rövaşata. Olmadı ama sıra dışı bir deneme izledik.
Rovaşata çekti arkadaşlar.
Muhteşem bir yaratıcılık sergiledi. Kendini çok güzel ayarladı ama böyle denemeler nadiren sonuç veriyor.
Aşırtma geldi, vurdu gönderdi.
Gol oluyordu arkadaşlar ya.
Güzel bir koşuyla başladı.
Sanki bu mod çok zor.
Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Topu koşu yoluna kaldırmak mükemmel bir fikirdi.
Aman kötü yakalandılar. Kafa!
Gol oluyordu arkadaşlar.
Savunma hep birlikte of çekiyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı.
Hadi.
Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Topu alıyor.
Topu aldı arkadaşlar benim oyuncu. Şimdi Messi.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal. Güzel sıçradı.
Messi gol!
Bir anlığına zaman dondu.
Değilmiş arkadaşlar, dışarıya gitmiş gene ya. Hadi gene gol atalım. Hadi. Hadi. Ya bari ilk golü attırın ya.
Henüz bir gol sesi çıkmadı. Messi.
Messi.
Lamine kafaya çıktı.
Lamine Yamal. Hayır ya.
Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Çok yazık oldu. O kadar güzel hazırlanılmıştı ki. Savunmayı resmen saf dışı bıraktılar. Tekrarı izlerken canlar sıkılacak.
Hadi Salih, hadi. Hadi Yunus.
Güçlü savunma boyun eğmeyi reddediyor.
Messi ya.
İşini güvenceye almak istiyor. Kafa topuna çıkıyor.
Gol!
Gol! Galatasaray'ın golü.
<coughs>
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hayır ya.
Taça çıktı
Keşke benim oyuncular alabilseydi de gidip ikinci golü de atabilseydik de. Taç iyi oldu ya. Belki gol atabiliriz.
Galatasaray ilk devreyi 1-0 önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor.
Hayır ya.
Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Foden.
ve pasa müdahale geldi.
Messi.
Messi koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Salih atabilecek mi? Bence orta açar arkadaşlar.
Güzel bir pozisyonda
Yamal atabilecek mi?
başarabilir mi? Bir fırsat daha. Kaleye gitti.
Gol!
Topu kendi kalesine gönderiyor.
Hayır ya. Aa, güzel gol arkadaşlar.
Bu kadar çabalarken topu kendi ağlarına göndermek talihsiz bir olay. Herkesin başına gelebilir.
Arkadaşlar iyi izleyin bu pozisyonu. Hayır ya. Üzüldüm arkadaşlar rakipteki kaleciye.
Kendi kalesine attı kaleci.
Galatasaray şanslı gününde. Gerçi skor tabelası şans dinlemiyor. Şut mu geliyor? Şut çekiyor.
Ve üçüncü gol.
Durdurak bilmiyorlar. Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Arkadaşlar size
Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi.
merak edenler için
Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor.
oyuncularımı göstereceğim.
Tabii ki atan taraftaysanız.
Messi 96'lık, Salih 85'lik, Yamal
Hello everybody,
Son noktayı sanki maçın
93,
join me in wishing
ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Valverde 85, Foden 91, Yunus Akgün 91.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Bir tane oyuncu var 92, bir tane oyuncu var stoper.
Galatasaray ilk yarıda rahat. 3-0 öndeler.
Yani defans gibi, yani şey yapıyor, önünde duruyor kalecinin. Stoperim var, o da 93'lük. Bir tane daha stoperim, yani stoperim var. O da 91'lik. Ay heyecandan karıştırdım arkadaşlar ya, özür dilerim. Alexander Arnold var 95'lik, kalecim var 95'lik. Bu kadar arkadaşlar. Yani videom bitmiyor ama yani göstermem bu kadar dedim.
Yeniden bir aradayız.
Arkadaşlar Messi alıp gol atabilecek mi dedim ve alamadı.
Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba.
Arkadaşlar ben Ronaldo'cuyum.
Foden.
Messi'yi de seviyorum ama.
Müthiş bir fırsat.
İkisi de Goat yani arkadaşlar.
Müthiş şut deniyor. İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Arkadaşlar ikisi de iyi yani.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
İkisi de iyi oyuncu.
Büyük tehlike. Büyük şans. Yeniden deniyorlar. Bir kez daha. Bir şans daha. Sert bir vuruş. Bir kez daha. Arkası gelecek mi?
Hayır ya arkadaşlar, bir sürü pozisyon kaçırdım.
Kafa denedi ama olmadı.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Rafi Salih.
Tehlike yaratabilir. Vites yükseltiyor. Kaleye! Ve gol geliyor.
Gol! Dördüncü golü attım. Yani üçüncü gol.
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Biri kendi kalesine. Üçüncü oldu.
Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Galatasaray 4-0 yeniyor arkadaşlar.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Messi geçmeyi başardı.
Messi koş.
Kaleciyle karşı karşıya. Müthiş fırsat. Ve top ağlarda.
Messi.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı.
The attendance for this match was 70,987.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Hadi.
İşte şans.
Gol.
Etkileyici bir gol.
Dördüncü golü attık arkadaşlar.
Şu neşeye baksana.
Yok beşinci.
Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Biri kendi kalesine dediğim gibi. Önce iki gol attığımızda da demiştim.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Bence de korkutan bir hal başladı yani.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
6 ne arkadaşlar?
Ve şut!
Hayır ya, gol olmadı.
Ve top dışarıda.
Evet, nasıl kaçırdığını o da çok şaşırdı.
6 da geliyordu arkadaşlar. Şu an 6-0, biri kendi kalesine, yani kendi kalesine
Hocası bu pozisyonu ona hatırlatacak muhtemelen.
Büyük tehlike.
biz attık, sayılmıyor.
Evet, şut şansı.
Şimdi arkadaşlar 6 da geldi.
Ve topu ağlara yolluyor.
Yani kendi kalesine gol sayılmıyor yani.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Rakip attığı için rakip sayılıyor. Rakip kendi kalesine attı yani.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
The goal scorer for Galatasaray after 68 minutes is
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane gol geleceği.
Hiçbir şey yok hocam.
1-1 geçti. Aradan kaleyi deniyor. Aman kötü yakalandılar.
Hadi. Hadi al. Pas ver. Salih.
Safe Sani deniyor.
Messi'ye verdi. Gol! 7 geldi arkadaşlar. 7.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
gol geldi.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
the goal scorer for Galatasaray after 77 minutes is number
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor.
4, Lionel Messi.
Her golde kendimi daha da
Ne?
Messi!
Messi füze yolladı arkadaşlar ama gol
Lionel Messi.
Kurtarışın ardından savunmaya direktif
olmadı.
Lionel
vermekte
Büyük tehlike.
Messi.
Arkadaşlar ben de hangi gol atma türünü seviyorum?
Son vuruş.
Füze arkadaşlar yani.
Kusursuz bir gol.
Füze daha iyi, uzaktan atıyor ve cam şey yapıyor yani.
Evet, artık absürt olmaya başladı.
Ve 8 oldu arkadaşlar.
Resmen delirdiler.
Yani az kaldı videonun bitmesine.
toplu bir hareket başladı.
Maç bittiğinde yani video da bitti.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Hadi Salih. Pas ver.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Orta çek. Orta.
Bir kafa. Topu ağlarla buluşturuyor.
Gol! 9 oldu arkadaşlar.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal scorer for Galatasaray after 85 minutes is number 18.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Substitution.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Foden.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Ve şut geldi.
Ve arkadaşlar
Top ağlarda.
ve 10 geldi.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
<clears throat>
Kaç oldu? Daha kaç olacak? Messi!
Uzaktan gol oluyordu arkadaşlar.
Kaleci kalesinde devleşiyor.
Arkadaşlar ben son sonucu yani son yani maç sonucunu göstereceğim arkadaşlar.
Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar.
Arkadaşlar sonuç da böyle 11-0 bitti.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun? Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptıkları kesin.
Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.